Herkese merhaba. Remzi Ünaldı. Didim Çamlık Mahallesi'nden üç artı bir. iki tane terası, bir tane balkonu, iki tane tuvaleti, banyosu, yüz altmış metre net kullanım alanı olan ikinci katta bu görmüş olduğunuz dubleks daireyi ben sizi tanıtmaya çalışacağım dostlar. Tam bir köşe başı. Önü asla kapanmaz. Park. Sağlı sollu park bakın. Bu bir fırsattır. Bu daire sıfır tadilatlı yapılmış. Yaş olaraktan da on yaşında. Denize bir kilometre mesafede. Dostlar çok güzel bir konum, lokasyon. Bu her zaman fırsat denk gelmez. Fiyatımızı da baştan söyleyeyim. üç milyon dört yüz pazarlığımız da mevcuttur. Artık çok fazla uzatmadan ben apartmanımızın içine girip dairemizi tanıtmaya çalışacağım. Şimdi dairemizi tanımaya başlayalım. Ama ben ilk önce terasından başladım. Çünkü mükemmel bir manzara. İlk önce sizi mutfağın çıkışında böyle bir ortam, bu ne kadar geniş bir teras ve şu manzara. yüz metre ilerisi Atatürk Bulvarı. Böyle bir park. Asla önü kapanmaz üç artı bir dubleks daireden bahsediyorum dostlar. Bugün on iki Temmuz, cehennem gibi her yer yanıyor. Ama buranın esintisini, buranın havasını herhalde hissediyorsunuz. Ağaçların ve rüzgarın sesini duyuyorsunuzdur. Dostlar çok güzel. Terasında barbeküsü, böyle bir sehpası, altta dolapları ve artık dairemizin içine gidelim ve tanımaya başlayalım. Böyle bir mutfak. Çok geniş bir salon mutfak bir yerde. Park manzaralı. Bütün odalarından ve balkonundan, balkonlarından ve teraslarından. Böyle geniş bir daire Didim'in en merkezi yerinde bulmak ve köşe başında park manzaralı olması, yeşilliklere doyması insanın bir fırsat dostlar. Ben şöyle tekrar gösterdikten sonra artık öbür odalarımızı tanıtmak ve göstermek istiyorum. Çok güzel dostlar. Odalar geniş, ferah. Zaten sıfır tadilat yapılmış. Bir tek masrafı yok. Bir kuruş masrafı olmayan, her tekrar tekrar gösteriyorum belki ama, tekrar ediyorum ama her penceresinden de park manzaralı olan bu daire. Kapılar yenilenmiş, lake kapı takılmış, yerler laminat.
Gayet geniş. Ortam geniş. Holler çok geniş. Çamaşır makine yerimiz. Yine bu yerde böyle geniş bir terasımız. Çamaşır iplerimiz varıncaya kadar hazır. Kapılar tamamı değişmiş. Bütün malzemeler değişmiş, yenilenmiş. Çok güzel bir daire oluşmuş. Şu köşe başında olması, yeni bina olması, masrafların, tadilatların tamamen yapılmış olması bir fırsattır dostlar. Bakın, sineklikleri varıncaya kadar takılmış. Sadece valizini alıp gelip yaşamaya devam edeceksin. Ben bir alt kata, artık tersinden oldu bu. Bir alt kata gidiyorum şimdi. Böyle bir boşluğumuz var burada. Depo, kiler, sürgülü kapı yapmışlar buraya. Çok güzel olmuş. Depo gibi. Şimdi bir alt katımızı inelim. Artık kapının dairemizin girişinden başlayaraktan dairemizi alt kattan tanımaya çalışalım. Giriş kapımız burası. Kapı yenilenmiş, çelik kapı takılmış. Bütün, yani tekrar tekrar söylüyorum belki ama kapılar lake, yerler laminat, bütün pencerelerinden yine park manzaralı. Panjurlarımız da mevcut. Sinekliklerimiz varıncaya kadar mevcut. Bu fiyata asla yer bulmak çok zor. Hele hele mevki, konum, lokasyon olaraktan en güzel yerde. İki tane tuvaletin, banyonun olması. Alt katında iki tane geniş, rahat yatak odasının olması. Gelip görmenizi isterim. üç milyon dört yüz iyi para. Ama emin olun ki şu anda Didim'de iki artı bir dairelerin fiyatlarını biliyorsunuz. elli metre ilerisindeki iki artı bir daireyi dört buçuk beş milyon istiyorlar. Şu yerde bir boşluk var. Yüklükler, dolapları yapılabilir. Geniş bir balkon. Balkonda bu tarafa kadar gidiyor. Bakın böyle L şeklinde bir balkon. Evet dostlarım. Çamlık Mahallesi ve Efeler Mahallesi'nin birleştiği yerden önü tamamen park. Güzel bir konumda, köşe başı, asla önü kapanmaz. üç artı bir dubleks tanıtmaya çalıştım. Saygılarımı yolluyorum. Remzi Ünaldı. Bizi izlemeye devam edin. Her zaman size fırsatlar sunmaya devam edeceğim.